Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben TEKNOGAMER kanalından Özer. Bugün sizlerle birlikte nasıl bilgisayarımızı daha çok hızlandırırız, nasıl bilgisayarımızın performansını arttırabiliriz arkadaşlar. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Tabii ki de YouTube'da bununla ilgili bir sürü video var arkadaşlar. Ama ben en verimli olanlarını seçtim arkadaşlar. En iyi performans alabileceklerinizi seçtim arkadaşlar. İsterseniz videoyu geçelim. İlk önce arkadaşlar CTRL tuşumuzun yanındaki Windows tuşumuza basıyoruz ve R'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Bir programımız açılıyor. Bu programa temp yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra enterlıyoruz. CTRL A yapıp siliyoruz arkadaşlar. Eğer önemli bir dosyamız varsa zaten bilgisayarımız bunu bize söylüyor. Atla diyoruz arkadaşlar. Ve buradan çıkıyoruz. Yine Windows tuşumuz artı R yapıp yüzde temp yüzde yapıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. CTRL A yapıp yine bunları da siliyoruz. Eğer önemli bir dosyamız varsa yine bilgisayarımız bizi uyarıyor arkadaşlar. Bunları da atla diyoruz ve atladık arkadaşlar. Ve tamam arkadaşlar. Şimdi geri dönüş kutumuzu boşaltalım. Sonra arkadaşlar Windows 10'un bir özelliği olan arkadaşlar. Ben cidden bu özelliğini çok sevdim. Oyun modu özelliği var arkadaşlar Windows'umuzda. Buraya oyun modu yazıyoruz arkadaşlar. Ve tıklıyoruz. Arama çubuğumuza. Oyun modu yazıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bu siz ilk açtığınızda arkadaşlar bu kapalı olacaktır yüksek ihtimalle. Siz buna açık yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada yazıyor. Oyun modu açık olduğunda Windows bilgisayarınızı oynamak için en iyi duruma getirir yazıyor arkadaşlar. Çıkıyoruz arkadaşlar. Bu böyle. Ondan sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra masa üstümüze geliyoruz. Neden size böyle yaptığımı da anlatacağım arkadaşlar. Bu bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Bakın bu bilgisayara tekrardan göstereyim. Bu bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza böyle bir pencere geliyor. Gelişmiş sistem ayarları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda imlecimin orada durduğu yerde. Gelişmiş sistem ayarları var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Sonra böyle bir sayfa geliyor bize. Burada görsel efektler, işlemci zamanlaması, bellek kullanımı ve sanal bellek yazan yere ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Siz ilk açtığınızda bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin butonu tıklı olacaktır arkadaşlar. Bilgisayarınız böyle olacaktır arkadaşlar. Siz en iyi performans için ayarla diyorsunuz ve bütün tikler kalkıyor arkadaşlar. Uygula diyorsunuz ve emin olun bundan bayağı iyi bir verim alacaksınız arkadaşlar. Tamam diyoruz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra güç ve uykumuz var. Bu da bittikten sonra arama çubuğumuza yine geliyoruz. Güç ve uyku ayarları var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar.
Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Aşağı doğru iniyoruz. Pardon, aşağı inmemiz gerekiyor. Pardon. Şurada ilgili ayarlar var arkadaşlar gördüğünüz gibi ve altında ek güç ayarları yazıyor. Ek güç ayarlarına tıklıyoruz. Siz ilk başladığınızda güç planını seçin veya özelleştirin diyor. Siz ilk açtığınızda dengeli olacaktır arkadaşlar. Uygun donanımlarda performans ile enerji tüketimi arasındaki dengeyi otomatik olarak sağlar diyor arkadaşlar. Siz bunu eğer burada dengeli yazıyorsa, altında performans yazmıyorsa bu da böyle olacaktır arkadaşlar. Ek planları göster diyoruz ve burada Smart Game Booster Power Plan yerine arkadaşlar performans yazacaktır. Ben de neden Bitchum performans yazıyor ve Smart Gamer Boost Power Plan yazıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Benim indirdiğim Quick GPU programından dolayı Bitchum Highest program var arkadaşlar. Bir önceki programda Smart Game Booster Power Plan'da arkadaşlar. O yüzden Smart Game Boost Power Plan var arkadaşlar. O yüzden ben de bunların ikisi yazıyor. Ama siz de ek planları göster dediğiniz zaman performans çıkacaktır arkadaşlar. Performansa tıklayın. Dengeliden performansa tıklayın arkadaşlar. Siz bunu performans olarak sayın. Performansa tıklayın. Ben Bitchum performans kullanıyorum. Benim için daha yararlı. Bitchum performansı da zaten nereden indireceğinizi birazdan göstereceğim arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ayarladık. En iyi performansı alması için bilgisayarımızı ayarladık arkadaşlar. Odaklanma yardımı var. Odaklanma yardımı ayarları var arkadaşlar. Bu odaklanma yardımı emin olun size birçok katkı sunacaktır arkadaşlar. Şöyle siz odaklanma yardımını açtığınızda yalnızca öncelik olacaktır arkadaşlar. Ama siz bunu kapalı yapın. Neden? Siz oyun oynadığınız zaman mesela Google'dan bildirim gelebilir. Windows Security'den bildirim gelebilir arkadaşlar. Bu o bütün bildirimleri kapatıyor arkadaşlar. Oyununuzu oynarken kesinlikle ve hiçbir şekilde kimse sizi rahatsız edemeyecek arkadaşlar. Otomatik kurallar var arkadaşlar. Bunları da kesinlikle kapalı tutun. Bak, oyun oynarken yalnızca öncelik demiş. Kapatın bunu. Ekranımızı kopyalarken kapatın. Bu zamanlarda kapatın. Tam ekran modu uygulamayı kullanıyorsam kapatın arkadaşlar. Hepsini kapatın. Benimki gibi yapın arkadaşlar bunları. Eminim iyi bir sonuç alacaksınızdır arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyoruz. Yine arama butonumuza geliyoruz arkadaşlar. Arka plan görüntüsü ayarları var arkadaşlar. Pardon. Yanlış. Arka plan uygulamaları. Arka plan Evet, arka plan uygulamalar. Şimdi doğru yazdık arkadaşlar. Arka plan uygulamalarımıza geldiğimizde arka planınızda çalışan uygulamalar arkadaşlar. Uygulamalarımın arka planda çalışmasına izin ver. Bu normalde sizde açık, normalde açık zaten, bende de açık arkadaşlar. Ama buradakilerin hepsi açık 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 olacak arkadaşlar. Siz bunların hepsini kapatın. Sadece ne açık kalsın biliyor musunuz? Windows Security açık kalsın. Kesil ve kesilli X, Windows 10 kullananlar için söylüyorum. Xbox Game Bar, Xbox konsolu yardımcısı arkadaşlar. Bunları kapatın çünkü bunlar bilgisayarınızı aşırı zorluyorlar arkadaşlar. Ve performans düşüklüğüne sebep oluyorlar. Bunları kapatmanızı tercih ediyorum arkadaşlar. Windows Security haricinde hepsini kapatabilirsiniz. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Buradan da çıkıyoruz. Sonra arkadaşlar masaüstü arka planım var. Masaüstü arka planınızı ne kadar temiz tutarsanız performansınız o kadar ileri düzeyde olur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüntü ayarlarımıza gelelim. Pardon, kişiselleştire gelelim. Ben neden Windows'un penceresini kullanıyorum arkadaşlar? Hoşuma gidiyor. O yüzden eğer şey yapsaydım, sadece normal bir renk ekleseydim, sade bir ton ekleseydim arkadaşlar, bilgisayarım biraz daha hızlanacaktı arkadaşlar açılırken. Ama şimdi bile daha hızlı arkadaşlar. Ben masaüstümde olan her şeyi bir klasöre aktardım arkadaşlar. Bu bilgisayarım açıldığı zaman beni daha da hızlı yapacak arkadaşlar. Mesela bu bilgisayar, denetim masası, Excel, filmlerimi falan her şeyimi arkadaşlar masaüstü denilen bir klasörüme aktardım. Sadece burada neyim? Oyunlarımı da bir klasöre aktardım arkadaşlar. Google Chrome, geri dönüş kutusu, bir de intro var arkadaşlar. Onu zaten direkt şöyle atalım. Niye girmedim? Her neyse, bunu daha sonra ayarlarız. Evet arkadaşlar, masaüstü arka planınızı temiz tutmaya önem gösterin arkadaşlar. Bir sonrakimiz şey arkadaşlar, size bir şey vereceğim arkadaşlar. Link vereceğim. O linkten Quick GPU'yu indirerek işlemcinize çok az da olsa, yani böyle tam overclock demeyelim ama overclock tadında bir şey yapacağız arkadaşlar. Masa üstüme geliyorum. İndirin arkadaşlar Quick GPU'yu. Kurun. Giriş yapalım. Quick GPU'ya giriş yaptığım zaman arkadaşlar, şunları bir kapatalım. Quick GPU'muza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada size bilgisayarınızın kaç çekirdek olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Normalde siz bunu ilk açtığınızda dengeli olacak ve şöyle olacak arkadaşlar. Böyle olacak arkadaşlar yani. Siz bunu düzelteceksiniz arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Zaten birçok performans işte Quick GPU'dan geliyor arkadaşlar. Az önce size güç uyku ayarlarında birçok performansı gösterdim. İşte bu programdan dolayı geliyor arkadaşlar. Ve ben birçok performansına çok iyi bir katkı, çok iyi bir performans iyileşmesi yaşadım arkadaşlar diyebilirim. Siz bunu birçok performans yapın ve AC yapın arkadaşlar. Set as activity deyin arkadaşlar. Apply deyin. Bu biraz daha işlemcinizi zorlayacaktır arkadaşlar. Emin olabilirsiniz buna. İşlemcinizi daha da çok zorlayacaktır. İyi bir performans almanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Ve çıkın. Gösterdiklerimin hepsi iyi performans alabilmek için de arkadaşlar. Ve emin olabilirsiniz, daha iyi bir performans, daha iyi bir FPS artışı yaşayacaksınız arkadaşlar. Ben inanıyorum buna. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.